Minişler. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ay. Anne tipleri yapacağız bu sefer, tamam mı? Beş tane anne tip anne tiplerimiz var. Şimdi başlayalım sizi üzmemek için. Bir. Hata yapan anne ve özür dilemeyen anne. Kızım gelir misin? Anne sen her şeyde hiç özür dilemiyorsun. Bak gözüm de bozuluyor. Bana hiç gözlük almıyorsun. Kızım gözlük çok pahalı. Niye ben böyle yapayım? Özür dilemiyorsun, almıyorsun doğum günümde. Ama sen, aması yok anne. Bana gözlük alacaksın. Anladın mı beni? Ama kızım illa bana niye bağırıyorsun? Özür diliyorum ben senden. Yalancı, yalan söylüyor. <sighs> Tamam tamam yalan söylüyorum. Bak gene özür dilemiyorsun. Sen özür dilemenin kelimesini bilmiyor musun anne? Bilmiyorum işte. Nasıl? Özür dilerim. Özür dilemem. Dilerim. Dilemem nereden çıktı be? Üf. Ben bu anneden uğraşamayacağım ya. Kızım tıpkı sen patronsun ya. İki. Her şeye ama bağıran ve kızan anne. Anne, sakızım geliyor mu? Kızım her şeyde sakızım geliyor mu diyorsun? Bak sakızım burada. Birazcık da sağlıklı şeyler yesen. Sakız çok zararlı hem bir şey. Anlamıyor musun sen beni? Anne sen de sen de ama her şeyi kızıyorsun. Sus bakayım. Sustun ya işte. Ama yarın sana kuru fasulye vereceğim. Tamam. Yedin mi? Veya bugün sana kuru fasulye vereceğim. Üf, tencere nerede ya? Ben hiç kuru... Anne ben kuru fasulye sevmiyorum. Pilav seviyorum. Ay. Ay. Ne oldu ya? Arkadaşlar benim yüzümü gördüyseniz birazcık özür dilerim. Bazıları özür dilemiyorum. Bazılarını sevmiştiniz eminim yüzümü. Neyse başlıyoruz. Sana bugün kuru fasulye ve pilav yapacağım ya. Kuru fasulyeyi hiç sevmem anne diyorum. Sana pilav ve... Çocuğum bak sana pilav ve... Bak çocuğum sana pilav ve makarna vereceğim. Makarnayı çok severim. Pilavı da. Tamam kızım artık her şeyi de seviyorsun. Allah Allah. Tamamen öyle. Dur. Allah. Ay Allah Allah. Tamamen. Ya Allah Allah.
Hı? Ne dedi az önce ya? Ya sen ne diyorsun? Ya sen ne diyorsun anne ya? Böyle mi diyorsun? Diyorsun ya. Kızım sus bakayım. Ah sus diyor her şeyde. Üf, yatacağım ben he. Üç. Sorulara cevap vermeyen anne. Anne, telefon alabilir miyim? Anne soru soruyorum sana. Cevap versene. Kızım sinirletme. Anne telefon alabilir miyim? Aa, ben telefon istiyorum, o zaman hayır demiyorsa evet diyordur içinden he. Ben telefon alacağım. Heh, telefon aldım sonunda. Üf, konuşacağım he ben bunu. Eh, bir konuşayım. Alo. Hı hı. Hı hı. Yey, arkadaşım konuşuyor. Annesi değil. Yey. Kızım izin vermiyorum ben sana, niye aldın ya? Anne bana cevap vermedin. Evet dediğini zannettim. Hayır dedim. Anne, niye bana soru soruyorsun? Anne hep böyle yapıyorsun sen de ya. Üf, soru soruyorum sen cevabını vermiyorsun. Niye bana soru sormuyorsun da cevap vermiyorsun? Soru soruyorum da sen cevap vermiyorsun. <laughs> Dört. Çocuğunun de her dediğini yapan anne. Sadece masal anlatmayan anne. Ve çocuk da masalı sevmeyen çocuk ve masalı anlatmayan anne. Anne, bana masal anlatma ve beni uyutur musun? Tabii ki de tatlı çocuğum. Ver bakayım, seveyim seni. Yat bakalım. Sana hikaye anlatayım mı? Sevmiyordum ya. Evet, ben de sevmiyordum, unuttum. Evet. Sana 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 şarkı söyleyeyim mi? Tamam anne, söyle. İyi geceler güzel çocuğum. Hadi bakalım uyu. Ay yatağa düştüm ama kafam acımadı. İyi geceler çocuğum. Uyudu, ben gideyim. Her şeyi almayan ve izin vermeyen anne. Anne şu kumdan alalım hadi, ne olur bir kez şunu alalım. Hayır çocuğum, oyuncak istemiyorum. Evet, çok dağınık mağınık ediyorsun. Almıştık bir keresinde fazla dökmüştün her yere, onları çöpe atmıştık. Anne ama bir tek en sevdiğim miniş kalmıştı. Onu atmadın, seviyordun sen onu. Aa.
Çok ayıp ama almıyoruz ondan. Hem o konuda, kumda her şeyi mahvediyorsun. Anne ama ne olur ağlatma, ben ondan istiyorum. Paramız yok, hem ağlarsak da varsa hemen üf, çikolata alırım sana. Anne ben çikolata sevmiyorum. Hı. Arkadaşlar kanalı beğenmişsiniz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve abone... Like niye diyorum ben? Hala like olduğunu bilmiyorum. Yorum yazın yer görürseniz hemen bana like ne demek olduğunu yazın, tamam mı? Hepinize bay bay dilemek isterdim ama size hediyem var. Göstereyim mi? Ay düştü yere. Ay dur. Bakın bunu vereceğim ama siz kendiniz tasarlayabilirsiniz. Bunu teyzem verdi bana. İçine bakın, benim gözümü görürsünüz. Görün görün. Hı. Durun, iyi bakamadınız. Bakın bak. Bakın gözümü mü görüyorsunuz siz benim? Bravo. Tam korkutmayayım diye uzaklaştırıyorum. Evet, bunu yapanlar yapsın. Ben çok beğendim. Yorum da yapın. Yorum adı. Bunu eskiden teyzem kullanıyordu. Bozuldu şimdi bu. Çok saçma ya. Üf, saçma sapan bir şey işte. Hadi bay bay.